Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Ee, bu sefer deste seç yapmıyorum. Ee, deste seç neden değil diye hemen kızmayın arkadaşlar. Uzun zamandır deste seç yapıyoruz ve zaten aslında ben de deste seç yapma taraftarı, taraftarıyım ama e, hani e, e, bu şekilde de yoğun istek alıyorum ve kırmak istemiyorum. E, dediğim gibi böyle gün içerisinde iki video, üç video atabilirsem mutlaka bir tanesini normal düz okuma gerçekleştirmek istiyorum. O yüzden deste seç yapmadan odaklanmanızı rica ediyorum. Ee, mesela burada ben e, burçlardan haber vereceğim, hikayelerden bahsedeceğim. E, çünkü biliyorum bu sefer de neden deste seç yapmadınız ki diyeceksiniz. E, lütfen e, şu şekilde söylemek istiyorum. Buradaki amaç birazcık gönül alma. Bunu da belirtmek istiyorum. Gönül almak istiyorum. E, evet, ellerim <laughs> biraz kırmızı çıkmış olabilir. E, Leon'la birazcık oynadık. E, o yüzden e, tırnak izleri var burada. E, onun için onu da belirtmek istedim. Sonra ilgileniyorsunuz. Çok teşekkür ederim ilgi için. E, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum gerçekten. Bu nedenle de ben de böyle yarım elma, gönül alma olsun istiyorum. Peki konum ne? E, konuma geleceğim. Böyle pek bir heyecanlı heyecanlı anlattım değil mi? Konuma geleceğim. Şuradan da çok güzel bir ışığım geliyor. Ee, şimdi şöyle, konuyu şöyle karar verdim. Beni unuttu mu, hayatına birini aldı mı şeklinde bir açılım gerçekleştirmek istiyorum. Duygu, düşünce, eylemi, sonrasında da e, soruları alacağım tekrar arkadaşlar. E, böyle geniş geniş anlatacağım. Biliyorsunuz ben artık <laughs> konuşmayı seviyorum. Bazınız çok konuşuyorsun diyorsa, diyor ama e, beni böyle kabul edin. Ben konuşmayı seviyorum. Tamam. O halde Altın Klimt destem çok sevdiğim bir destem. Onunla yapmak istedim bunu. E, bu açılımı bu, bu desteğiyle gerçekleştirmek istedim. Hadi bir bakalım, enerjileri temizleyelim ve güzel haberleriyle gelsin Altın Klimt destesi bize. E, ve odaklanın arkadaşlar. Yani deste seç yapıyoruz biliyorum ama buraya da odaklanabilirsiniz arkadaşlar. Odaklandığınız takdirde gönlünüzce olsun diyorum. Umarım her zamanki gibi kartlarım farkındalığı ve aydınlığıyla gelir, size eşlik ederler. Hadi bakalım başlayalım. Zamansız bir zamana niyet alıyorum. Ee, ve şifasıyla gelsin diliyorum kartlarım. Şöyle yapacağım.
Şöyle geniş geniş açacağım. Tamam. Siz de bu arada güzelce odaklanabilirsiniz arkadaşlar. Tamam, bu o halde ben hemen e, başlayacağım. E, aklınızdaki kişi, niyetinizdeki kişi kimse, e, beni unuttu mu dediğiniz, haber alamadığınız, iletişimsiz kaldığınız belki de uzundur, uzunca zamandır. E, sizi unuttu mu, hayatına birini aldı mı, duygu ve düşüncesine ve aslında bir eylemi olacak mı? Önce duygusunu alalım arkadaşlar. Düşüncesini alalım. Eylemini alalım. Ee, sizi unuttu mu? Yani beni unuttu mu? Çok güzel bir cevap. Ee, hayatına birini aldı mı? Şunu yakalamıştım. Hmm, çok güzel. Çok güzel geldi gerçekten. Ve hemen diğer kartlarımı da almak istiyorum ben. Bunu mu alsam acaba? Hadi bunu alayım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Buraya Katina'yı da almak istiyorum. Ve nerede benim diğer kartlarım? Evet, şurada. Son destemi alacağım. Evet, bir rekor kırıyorum galiba. Dört deste açacağım. Ve tamamdır. Şimdi hemen başlayalım. Şimdi duygu, düşünce, eylemi, e, beni unuttu mu, e, hayatına birini aldı mı şeklindeydi açılım.
Başlıyorum. E, duygularına baktığımda sizi unutma, unutacağını, söyle, unutmuş olduğunu söyleyemem. Aksine tekrar yeniden bir başlangıç aldığını söyleyebilirim. Üç vakte kadar tekrar yeniden duygularını ve size aşkını ifade etme konusunda tekrar harekete geçeceğini ama bu hareketin birazcık agresif bir hareket olabileceğini söylemek istiyorum. Zaten şöyle, yani iletişimi kuvvetli olan biri olması dolayısıyla ve zaten bu ilişkide size gelecek vaat edemediğini belirttiği için e, bu ilişkiden kopmuş olma on, ya da sizden hani ayrılığınız bu sebepten gerçekleşmiş olabilir arkadaşlar. Çünkü bu ilişkide e, gerçekten size bir gelecek vaat edemeyecekti. İlişkinin geleceğine odaklanamadığı için inanmak ve inandığı şeye de güvenemediği için bu ilişki ayrılığa sürüklendi. Evet. Ama şöyle bir durum var. Sizden iletişimini hiç koparmamış olan birinden bahsederim. İletişim olarak size hep yakın olan, aslında sizin etrafınızda dolaşan, sizden bilgi alan, bilgi toparlayan birin, biri olduğunu söyleyebilirim. Ve evet, size haksızlık etti arkadaşlar. Yani e, belki de öncesinde size bir e, gelecekle ilgili gerçekten hani doğru, e, samimi davrandı belki. Hani duygularını açtı, duygularıyla ilgili planlarından, gelecek planlarından bahsetti. Birlikte bir gelecek planladınız vesaire. Ama iş yapmaya geldiğinde olmamış gibi görünüyor. Ayrıca burada şunu da belirtmek istiyorum. Kova burcunu ve e, Aslan burcunu alıyorum buraya. Özellikle Kova burcunu çok ciddi bir şekilde alıyorum arkadaşlar. Kova ya da Aslan olabilirsiniz. Hatta balık bile olabilirsiniz arkadaşlar. Kova, Aslan ve balık olma ihtimaliniz çok yüksek. Gerçi burada tüm burçlar neredeyse var ama ben yine de bunu söyleyeyim. Gözüme çarpanları söyleyeceğim. E, Kova, Aslan, e, balık, boğa Ee, ve şöyle bakıyorum. Balık, boğa dedim. Tamam, yengeç olabilir zaten bir de. Tamam. Ee, tekrar geri döneceksem çok özür diliyorum. Tekrar geri dönecek olursam duyguları konusunda artık size net bir şekilde tekrar hayatınızdan e, çalmadan, çünkü sizin hayatınızdan çalmış belli ki, hayatınızdan çalmadan tekrar yeniden hayatınıza girmek istediğini söyleyen ama bu sefer daha dürüst, daha e, gerçekçi bir şekilde gelip hayatınıza girmek istediğini söyler. Duygularını size ifade etmesi gerektiğinin de farkında, size aşkını ifade etmesi gerektiğinin çokça farkında. Hatta böyle e, size kendisini belli etmesi de mümkün. Yani bakarak, bakışlarından belli etmeye çalışır. İşte eğer sosyal medyasından takip varsa, çünkü burada sosyal medyaya dair e, bir takipleşmenin, yani iletişimin aslında e, çok da kopmadığını söyler şeklinde geliyor. Yani e, birebir iletişimde olmasanız dahi Birbirinizde ekli olmasanız dahi sosyal medyada veya WhatsApp'ta sanki böyle kişiler birbirlerini takipleşiyormuş gibi, bir takip varmış gibi geliyor buraya. Bir takipten bahsedelim. Ee, evet, duygu ve düşüncelerinde sizi, sizden hiç vazgeçmemiş, ufak da olsa size kendisini her zaman gösteren ve fark ettiren biri olduğundan bahsedebilirim. Özellikle son zamanlarda onun bakışlarından, duruşundan, hareketlerinden, vücut dilinden aslında bu ilişkiyi tekrar başlatmak istediğini söyleyen duygulara hakim olduğunu hissetmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, düşüncesine geldiğimde düşüncede şöyle bir şey var. Üçüncü kişi etkilerinin e, altında olduğunu söyleyebilirim. Evet, o gerçekten e, kendi duygu ve düşünceleri konusunda kararlılık göstermeye çalışan, aldığı kararların arkasında kalmaya çalışan biri. E, aklını kullanarak zafere gitmek isteyen ve bunu yaparken de kararlılık sergilemek isteyen, duygularını arka plana itip kendi bencilliğini ön plana çıkaran, egosal ve bencil davrandığını söyleyebilirim. Hatta ayrılık yaşarken size çok üstten konuşmuş olabilir, kibirli konuşmuş olabilir ve ne istediğini ve ne istemediğini açık sözlü olmak, olmak gerektiğini söyleyerek sizi çokça üzmüş olabilir arkadaşlar. Ama e, gerçekten şu anda hisleri doğrultusunda, duyguları doğrultusunda e, hiç kimseyi dinlemeden kendi iç sesini dinleyerek e, düşüncelerinde tekrar size gelmek ve bir şeyleri anlatmak, konuşmak ister şeklinde geliyor. Üstelik bunu e, sezgilerine dayalı yapmak istediğini söylüyor. Yani sezgilerim zaten beni sana getiriyor. Evet, zor olacak biliyorum ama imkansız değil ve ben bu dağa sırtımı yasladım ve bu dağ e, beni hiç yanıltmadı der sizinle ilgili. O yüzden tekrar yeniden gelmek ve tekrar yeniden bir başlangıç almak istiyorum der şeklinde geliyor burası arkadaşlar. Ee, iç sesini dinleyip e, en doğru rehberliğin iç sesi olduğunu anlayıp sağındaki solundaki kişilerden vazgeçip içini ısıtan en güzel, kendini mutlu eden en güzel cevap doğrultusunda e, doğru bir zaman olduğunu düşündüğü anda düşüncelerini ve duygularını size açma konusunda eyleme geçeceğini söyleyebilirim. Şimdi şöyle, yıldızlar kartı, hani dedi ki gündeminde evet ben sana bir gelecek vaat edemedim. O geleceğe inanmadım ve o, o geleceğe güvenmedim. Yeni hedeflere, farklı kişilere, farklı hedeflere gitmeyi tercih ettim. Ama gittiğim yerde beklediğimi bulamadım, umduğumla karşılaşmadım. Anladım ki sen benim için çok daha iyi olanıydın. Yıldızlar kartı bundan bahseder. Evet, ben artık bu ilişkinin bir geleceği olduğuna inanıyorum. Ee, ve aramak istiyorum. Eski sevgili arayabilir <laughs> geliyor. Aramak istiyorum. Çünkü aramızdaki bağın kopmadığını fark ettim. Ee, Ve tekrar seni seni düşünmekten alamıyorum der şeklinde geliyor ve aramak istiyorum der şeklinde geliyor. Yarım kaldık ve bunu tamamlamak niyeti içerisindeyim e, der şeklinde geliyor ve bunu e, sağduyulu bir şekilde dileğini gerçekleştirmek adına sekiz aylık bir ayrılık olabilir arkadaşlar. Sağduyulu bir şekilde dileğini gerçekleştirmek şeklinde e, bolluk, berekete ve uyuma tekrar kendini açmak istediğini söylüyor arkadaşlar. E, ve şöyle e, dediğim gibi artık bu ilişkinin bir geleceği var, bunu düşünüyor. Yani bu ilişki bir gelecek vaat, vaat etmişti. Kendisi görmezden geldi ve inanmadı, güvenmedi. Odağını değiştirdi, yeni hedeflere gitti. El alemin sözünü dinleyerek, kendi iç sesine güvenmeden, kendi iç sesini bastırarak, size olan aşkını bastırarak gitmişti. Yanıldı, geri dönüyor arkadaşlar. on yedi rakamına dikkat edin lütfen. Ee, ve ayrıca e, biliyorum uzak bir tarih olacak ama Ocak-Şubat tarihlerine dikkat çeker. Ocak-Şubat tarihlerinde ayrılmış olma ihtimaliniz de yüksek. Ocak-Şubat tarihlerinde tekrar bir geri dönüş alma ihtimaliniz de yüksek. Bunu da söyleyebilirim. Peki beni unuttu mu? Arkadaşlar şimdi e, siz veya o, yani iki kişiden biri evli ve çocuk sahibi. Bunu söyleyebilirim. İlişkinin son zamanlarında e, huzursuzluk, mutsuzluk, güvensizlik, kıskançlık e, artık had safhadaydı. Yani o eski duyarlı davranmak, sezgisel davranmak, koruyup kollamak, sevecen davranmak, şevk, şefkatli yaklaşmak yoktu. Daha çok huzursuzluk, daha çok uykusuzluk, daha çok böyle e, nasıl söylesem kararsızlık ve yapılan her işin yarım kalması dolayısıyla her bir şeyin yarım kalmışlık hissiyle birlikte olumsuz bir dönem vardı. Olumsuz bir dönem geçiriyordunuz. Sabırlı davranılması gerekiyordu belki de ama sabırsız kalındı. Çünkü gerçekten enerjiler olumsuz ve e, nasıl söylesem dinamikti, patlamaya hazırdı arkadaşlar. Ve patladı. Altında da sizin aşkınız kaldı büyük bir ihtimalle. Ee, özet itibariyle sizi unuttu mu? Hayır arkadaşlar. Kılıçası hayır der zaten. Hayır, unutmadı. E, aksine e, o kadar şu an siz ona o kadar mantıklı geliyorsunuz ki ve o kadar şansıyla şanslı ve bereketli bir hal aldınız ki onun gözünde. Belki kariyerde sıçrama yaptınız, kendinizi toparladınız, daha bir güzel, daha bir yakışıklı oldunuz, kendinizin farkına vardınız bu ayrılıkla. Bu ayrılıkla sizin hayatınızda belli ki bir şeyler değişmiş ve onu size çekiyor tekrar arkadaşlar. E, o yüzden burası şunu söyler şeklinde geliyor. Sizi unutmadı ve bekliyor.
Yani sizi bekliyor arkadaşlar. Ee, geleceğinize inanıyor. Ona dönüş yapacağınıza inanıyor. Ee, ben bekliyorum diyor. Yani unutmadım, bekliyorum diyor. <laughs> Çok güzel söylüyor. Ümidimi kaybetmedim. Doğru yolda olduğumu artık anladım. Doğrunun ne olduğunu anladım. Aşka dair isteklerimi gerçekleştirmek adına seni bekliyorum diyen biri var karşınızda. Ee, gider misiniz? Teklif, e, yani hani burayı dinleyip adım at, atmayın hepiniz. Çünkü genel bir okuma arkadaşlar. Adım atarsınız, gerçekten sonra üzülürsünüz. Ben çok üzülürüm. E, lütfen mantık süzgecinden geçirin. Çünkü şöyle, kılıçası şunu söyler. Evet, mantığın ve sağduyulu bir kararın alınması gerektiğini, mantıklı ama duy-, mantıklı davranılması ve bu mantığın ancak başarıya götüreceğini söyler. Duygusal bir adım beklemediğini, duygusallıkla beklemediğini söylüyor. Mantıklı olmak, mantıktan bahseder, sağduyudan bahseder. O yüzden lütfen duygusal değil, mantıklı olan yolu tercih etmelisiniz. Evet, o sizi bekliyor. Belki de siz de onu bekliyorsunuz arkadaşlar. Bunda netleşmelisiniz. Peki hayatına başka birini aldı mı? Bu sorusunu verelim. Arkadaşlar zaten kupa sekizlisi e, hayır der. Ka-, e, vazgeçmenin kartıdır. Hayatına gerçekten duygusal anlamda birini almamıştır ama üzgünüm, hani tensel anlamda ve cinsel anlamda, e, kendisine de zaman vermiştir ama hani burası için şey söyleyeceğim. Yani o kendine bir zaman vermiş, özellikle de Mayıs ayı itibariyle geliyor burası. Evet, bu ilişkiden vazgeçen taraf kendisi ama dediğim gibi istediğini bulamayan kişi de kendisi. Bu nedenle hani karar veremediğini, yani beni unuttun mu? Hayır. Hayatına başka birini aldın mı? Hayır cevabını alıyor. E, çünkü zamanı var diyor. Hayatıma birini alacaksam da dahi seni unutmadığım için ve hala sana çekimlendiğim için sana, e, aşkımı ilk bak şimdi şöyle, şöyle diyor. Gün, e, duygusal anlamda aşkımı ifade etmem gerektiğinin farkındayım. Duygusallığımı ön plana çıkarıp, e, hayatına birini aldın mı dediğimde sizin için tekrar hani kendime aşık etmeliyim dediği bir durumla geliyor. Yani o yüzden burası çok güzel geldi. Umarım ifade edebilmişimdir. Ee, unutmadı arkadaşlar sizi ve hayatına da birini almadı. Özellikle de duygusal olarak birini almış olduğunu söyleyemem. Hani birçoğunuz için belki uzun bir ayrılık olduğu takdirde cinsel ve, e, tutku dolu, tutkuya dair bir, e, alınma olmuş olsa dahi netlikle söyleyemem bunu. Çünkü, e, net sorumun cevabını anakartım hayır olarak verdi. Hayatına birini aldı mı? Hayır. Beklenti içerisindeydi çünkü. Zamanı vardı. Hayatına birini alacaksa dahi bir, e, durumların zamanı vardı.
E, bu nedenle hayatına birini almadı. O önce kendini sevmeyi öğrenmesi gerekiyordu. Kendisinin ne kadar özel olduğunu bilmesi gerekiyordu. E, sonrasında sizi fark edecekti. Ve evet, o bir değişim ve dönüşüm geçirdikten sonra evet kendi hislerini, kendi duygularını tarttı, ölçtü, biçti. Zaten sizden severek kopmuştu arkadaşlar. Sizden severek ayrılmıştı. Vazgeçmek zorunda kalmıştı. Neden? İkinci, üçüncü kişi enerjileri yüzünden kendi iç sesini dinlemeden ve aşkını bastırarak gitmişti. Aradığını bulamadığı için de geri dönmek isteyen ama sizden yüz bulamadığını söyleyen biri var burada. Peki şöyle yapalım. Beni dinleyen dişil enerjiler için Eril'den mesaj alalım. Eril nasıl bir mesajla gelir? Bakalım eril enerji, dişil enerji nasıl bir mesaj verir? <laughs> Çok güzel geldi. Hatun ben geldim, kapıyı aç. <laughs> Çok egosal değil mi bu? Çok egolu. Şunu bil ki sen benim varış me- menzilimsin, cennetim, hak etmek için en büyük çabam ve dilimden düşürmeyen duamsın. Çünkü arkadaşlar gerçekten o e, hani sizin değerinizi gerçekten anladı. E, peki güzel hatun ben geldim, kapıyı aç. Çok güzel, <laughs> çok güzel geldi ya. Yani güldüğüme bakmayın arkadaşlar, lütfen yanlış anlamayın. Hmm, hemen dişiller için alalım. Ee, beni dinleyen erillerin dişil enerjileri ne söyler? Mucizeler. Tamam. Çünkü sizden yüz bulamayanlar için e, bir mucize bekliyor. Çünkü sizi bekliyor arkadaşlar. Yani e, sizi beklediğini söylemişti. E, bakalım siz e, nasıl ifade edeceksiniz? Çünkü o zaten kendisini hissettiriyor, belli ediyor gündeminde. Dişillerse şöyle söylüyor erillerine: ben ilahi kaynağın mucizesiyim ve sonsuzluktaki bütün mucizeler benim için yaratıldı. Ben bir mucize bekliyorum der şeklinde geldi dişil enerjiler. Peki bakalım buraya e, mesaj alalım. Melek mesajı alalım. Hadi bakalım. Bu deste için siz sevgili melekler nasıl bir mesaj verirsiniz diyelim.
Rahatlık. Ee, Baş melek Azrail'den geldi bu mesaj. Kalbini şifalandırmana yardım etmek için ihtiyaç duyduğunda yanındayım. Rahatlamak, huzur bulmak, vazgeçmek ya da devam etmek istediğiniz takdirde lütfen dualarınızı baş melek Azrail'den yana yapın ve duanızı şu şekilde gerçekleştirin. Kalbimi şifalandırmana yardım et, kalbimi şifalandırmana yardım etmeni istiyorum ve ihtiyaç duyuyorum. Lütfen yanımda ol demeniz yeterli olacaktır Baş melek Azrail için. E, ve şunu da belirtmek istiyorum tabii ki baş melek Azrail'in tek görevi e, hani hayatı e, vadesi dolan kişileri e, yer değişikliğine sevk etmek için e, gelmesi değildir arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Baş melek e, e, Azrail'den size rahatlık vermesini dileyin, isteyin arkadaşlar. Umarım beğendiğiniz bir açım, açılım oldu. Çok uzun zamandır e, böyle bir açılım gerçekleştirmiyordum. Benim çok içime sinerek okudum kartlarımı tekrar. Umarım sevdiniz, umarım beğendiniz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın. Lütfen beğendiyseniz e, beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Marinin Kartları Instagram hesabım. Takip alabilir, iletişime geçebilirsiniz. Görüşünceye dek hoşça kalın.